Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on sekiz model B M W X bir. Aracımızın orijinal I D beş Evo menülü ekranına özel bir interface uygulaması yaptık. Bizim interface'in arayüzü. Aracın orijinal arayüzüne dönüyorum. Şu anda aracın orijinal I D beş arayüzündeyiz. Yaptığımız işlem şu şekilde: aracın orijinal ekranına, orijinal C D radyoya herhangi bir müdahale yok. Aracın orijinali şeklinde kullanmaya kullanıcı devam ediyor. Tek yaptığı, bizim şöyle gösterelim. İlgili kısmında A U X, U S B kısmını A U X'a çeviren özel bir parça kullanıyoruz. Alt tarafa da kendimiz bir U S B çekiyoruz. Tek dokunduğumuz nokta bu. Sonrasında medya kısmından U S B A U X'a getiriyoruz. Bizim yapıyı artık, e, menü tuşuna, joystick kısmındaki menü tuşuna iki saniye kadar basılı tutuyorum. Bizim arayüze geçiyorum. Şu anda yeni kullandığımız interface'in arayüzündeyiz. Interface'i ise ilgili kontrol panelinin arkasındaki C D radyo kısmının altında bir boşluk var. Kullandığımız parçada bir sigara paketi büyüklüğünde ilgili kısma koyuyoruz ve kapatıyoruz. Montajı da hızlı ve hızlı bir şekilde yapılmış oluyor. Aracın orijinallerinin soketi soketine takılıyor. Aracın yine orijinal mikrofon altyapısını kullanıyoruz. Kullandığımız telefonu Apple ya da Android olabilir. İlk önce araçla eşleştiriyoruz. Sonra bizim cihazla eşleştikten sonra kendisi otomatik Wi-Fi üzerinden kablosuz CarPlay ve kablosuz Android, Android Auto'yu etkin hale getiriyor. Aracın Bluetooth altyapısını kullandığı için de kesinlikle Bluetooth'ta sorun olmuyor. Sadece A U X yapısını da bırakmamızın sebebi de olası U S B'de, yani şurada bırakmamızın sebebi, ilgili kısmında U S B A U X'ta bırakmamızın sebebi olası kullanıcı bizim yeni çektiğimiz U S B hattından videolar ve M P üçler açarken aracın orijinal sisteminden ses almasına olanak tanıyacak. Sırasıyla cihazımız neler kazandırıyor aracın orijinaline? Kontrol, joystick panel ve direksiyon kumandasından oluyor. Apple CarPlay kazandırıyor kablosuz, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz, Android'den ekran yansıtma çektiğimiz U S B hat üzerinden çalışacak. Yine aynı hat üzerinden U S B üzerinden videolar ve M P üçler açılabilecek. Dileyen kullanıcı eğer, e, isterse, e, Apple T V ya da Mi Box diye adlandırılan Android Box'lar takılabilir H D M I kaynağından. Ön kamerada takılabilir. Bu araçta kullanmadık. Eğer araçta kamera olmasaydı sistemimiz kamerada kazandırıyor. Şu anda aracın orijinalinde kamera olduğu için orijinal kamerada sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor sistemde. Apple CarPlay arayüzüne geçiyorum. Spotify'dan bir müzik açıyorum. Joystick panelinden istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Şarkı değiştirdim şu anda. Müziği buradan da kontrol edebiliriz. Ya da direksiyon kumandasından da kontrol edebiliriz. Yine joystick paneli üzerinde tuşlarla da kullanıcı iDrive ya da ilgili kısımdan da bu şekilde kontroller yapabilir.
Şarkı geçişleri, ses açma, ses kısma. Orada mısın?
Dinliyorum.
Gibi direksiyon kumandasından da artık, e, kullanıcı bas konuş işlemini sorunsuz bir şekilde kullanacak. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi dört derece.
Gibi kullanıcı artık bas konuş işleminde efektif kullandığı için CarPlay'in gerçek arayüzlerinde kullanmış olacak. Akıllı telefonla senkronizasyon şu anda araçların içerisinde yeni nesil araçların tamamında CarPlay ve Android Auto oluyor. Eğer CarPlay, Android Auto olmayan araçlar için de bizim dokunuşlarımızla bu teknolojiyi aracınıza kazandırmış olabiliyoruz. Web sitemizde Mercedes, Volvo, Audi ve B M W'nin birçok model için bu tarz çözümler mevcut stoklarımızda. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor dedik. Apple'dan ekran yansıtmaya gelelim. Yine kablosuz çalışıyor. AirPlay'e dokunuyoruz. Diyor ki Apple telefonun CarPlay bağlantısını kes. Kestikten sonra telefonun ilgili ekran yansıtma kısmına girdiğimiz zaman C P'yi AirPlay'i görüyoruz. O kendisi Wi-Fi protokolü üzerine birazdan eşleştirecek ve telefonumuz artık cihaz aracın ekranına yansımış olacak. Ne yapacak böylelikle? YouTube ya da farklı içeriklerden video açabilecek. Ses de yine aracın içerisinde
Uçan tekme mi? Uçan tekme.
bu şekilde ekran yansıtmak mümkün. Yine ana ekrana geri döndüğümüzde back tuşuyla joystick panelinden otomatik CarPlay'e geçmiş olacak. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açabileceğimizi söylemiştik. İlgili kısma U S B belleğimizi taktım. Şurası A U X yapısı aracın orijinali için. Altına da biz kendimiz bir U S B bellek kısmı oluşturduk. Şu anda müzik dinliyoruz. İlgili şu üç noktaya gelip yine joystickle onayladığımızda da video paneli çıkıyor önümüze. Buradan da videolarımızı açabiliyoruz. Şu anda bir de video örnek gösterelim. Yine ses direksiyon kontrollerinden çalışacak. İlgili kısımdan yine Yine bu konumdayken geri vitesi deneyelim. Geri vites otomatik gelecek. Park pozisyonunu aldık. Otomatik kaldığı yerden devam edecek. Böylelikle aracın donanımına yüzde yüz uyumlu hale getirmiş olduk. Apple CarPlay, Android Auto'yu gösteremiyorum. Android telefonum yok şu anda yanımda. And-, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz çalışıyor. Android'den ekran yansıtma kablo ile çalışıyor. Yine aynı kısma akıllı telefonun kablosu takıldığı zaman ekran yansıtma da olacak. U S B üzerine videolar ve M P üçler. Bu özelliklerin tamamı araca sorunsuz bir şekilde kazandırmış olduk.